Hoş geldin abi.
Merhaba. Bizim canavara dikkat et ha.
Tamam abi.
Melih!
Vay artist, ne haber?
Çantayı senin çaldırdığını biliyorum.
<laughs> Ya oğlum şizofren misin, hiperaktif misin? Bir sakin ol ya, bir dur yerinde. Ne çantası? Benim senin o salak sevgilinin çantasıyla. Sence ne işim olabilir? Hadi bas git işine.
Çanta nerede?
Mert, anlatamıyorum galiba. Benim çoluk çocukla kaybedecek vaktim yok. Tamam mı? Eğer o çantayı bulmak istiyorsan bence başka yerlere bakmalısın.
Ya o çantayı geri getirirsin Melih ya da...
Ya da ne? Ha?
Bak, o çantanın içinde çok değerli bir şey var. Ha eğer bir terslik olur ve o çanta geri gelmezse sana hayatı zindan ederim.
Tabii tabii. Eminim edersin. Al kestane, oynarsın.
Görürüz. Günaydın. Deniz, bir şey mi oldu?
Olmadı.
Ne var?
Dersim var Mert.
Deniz.
Efendim?
Ne oluyor ya?
Sabah birlikte gelecektik. Ben bekledim ama sen gelmedin.
Allah Allah. Benim çok önemli bir işim vardı.
Yapma Mert.
Deniz lütfen.
Sen benden bir şeyler mi saklıyorsun?
Saklamıyorum.
Dur tahmin edeyim. Çanta meselesiyle ilgili değil mi?
Hayır Deniz, neden inanmıyorsun? Saklamıyorum dedim ya.
Mert, biliyorum işte.
Evet. Bugün senin çantanın peşindeydim.
Polis bulamıyor Mert. Sen nasıl bulacaksın?
Evet, ben bulacağım. Çünkü kimin aldığını biliyorum.
Melih mi diyeceksin yine?
Evet, Melih diyorum. Ve bundan %100 eminim.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Şöyle. Çünkü çok esaslı bir şahidim var.
Kimmiş o şahit?
Özgür.
Zamansızlık var ya, yanımda kalsan aslında çok daha kolay.